Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için Kızılcık Şerbeti'nin oyuncularından eğlenceli paylaşım getirdim. Evet arkadaşlar, bugün e, sete giden Rahimcan ve Barış Kılıç'ın eğlenceli görüntüleri geldi. E, oyuncularımız sete e, yetişmek için bir e, araba karşılarına çıktı ve e, işin çabuk olması için e, böyle yardımda bulundular. Evet, görüyorsunuz ne kadar iyi ve muhteşem görüntüler. Bu yüzden beş dakika içinde binlerce kez insan tarafından izlendi ve beğenildi. Evet arkadaşlar, ardından size daha bir eğlenceli paylaşım getirdim. Rahimcan tarafından paylaşım.